Niye? E tamam zaten onlarla alakalı. Benimle bir alakası yok ki onun. Niye, ne olacak? Kimin ne yapacak sanki ya?
Beyefendi cüzdanınız gitti galiba cebinizde.
Cüzdan? Ne yapacaksın onu sen? Benimle ne alakası var onun ya? Benim. Tamam işte sen hallet, bırak bu işleri ya. Gerek yok, boş ver.
Şey beyefendi bakar mısınız? Cüzdanınızı aldılar galiba.
Kim?
Cebinize bir bakar mısınız? Şurada giden bir şey.
Bu mu?
Hı hı.
Hallederiz işte, ne gerek var. He. İyi, geliriz hepimiz hallederiz onu. Tamam.
Double kill.
Kim ki? E, iyi, ne olacak?
Eğer onu yatırıyorsan öbürlerini de yatır.
E, tamam zaten benimle alakası yok ki onun, ne olacak ki? E, e tamam ben de gelirim, ne olacak ki yani? Allah Allah. E, kim ki onlar? Ben nereden bileyim onları? Ya gerek yok, boş ver, ne yapacağım? E, neredesin sen? Niye? Ben bekle demedim sana. Bankanın oraya gel işte. Bankanın oraya gel, bankanın. Allah Allah. Tamam bankanın oraya gelin, alacağım ben sizi. Gerek yok, buradan alırım ben sizi. Hiç ne yapacağım ki ben onlardan zaten. Efendim. Tamam bankanın oraya gelin, bekleyeceğim sizi zaten. Gerek yok, ben niye halledeyim ki onları? Neye ihtiyacım var sanki?
Abi cüzdanını aldı.
Double kill. Multi kill.